Teşekkürler. Evet, Türkiye'ye bağlanalım. Seyit Atik Ahmet Bey'e. Evet, sıradaki soruyu ona yöneltmek istiyorum. Atik Bey, kader konusunu biraz anlatır mısınız?
Cezakumullah Cengiz Bey, sesim geliyor mu?
Evet, sesinizi de güzel alabiliyorum. Evet, buyurun efendim.
<clears throat> Tamam, cezakumullah. Evet, bu kader konusu gerçekten çok <clears throat> önemli bir konu. Ve zaten hepimizin bildiği gibi aslında imani konularından birisi. Yani amantu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi ve yevmel ahirihi ve kaderi hayrihi ve şerrihi. Yani iman konularından bir tanesi ve dolayısıyla çok önemli. Çünkü imani konular hepsi çok önemli. İmani konularda herhangi birine yanlış anlamak veya eksik anlamak veya hatalı anlamak son derece zararlı olabilir. Ama gelin görün ki kader konusuna gelince de maalesef Müslümanların arasında ve genel olarak dünyada da diğer dinlerde de birçok yanlış anlaşılmalar var. Şimdi bugün yani bu konu çok uzun. Soru da zaten biraz giriş manasında.
Evet, dediğiniz gibi aslında öyle bir güzel soru ki, evet, pardon, öyle bir güzel soru ki aslında bir program dolabilir, yani bir saati bu konuyla doldurabiliriz aslında.
Biraz giriş yapalım. Sonra belki sonraki
O yüzden evet, siz şimdi kısaca 5-10 dakikada açıklamaya çalışacaksınız.
aynen öyle.
Evet, merakla dinliyoruz efendim.
Evet. Evet. Şimdi buna dediğim gibi bugün bir giriş yapmaya çalışalım. Sonra belki devam ederiz.
İnşallah.
Şimdi bu konuda ilk yanlış anlaşılan şey şu ki genellikle şöyle anlaşılıyor ki kader demek alın yazı demek. Yani kader demek bizim kaderimiz yazılmış, bizim hayatımızda ne olacaksa hepsi bir yerde yazılmış ve dolayısıyla biz mecburuz onu o şekilde yaşamaya. Genellikle bu yani bütün dillerde de bütün şeylerde Müslümanlar arasında genellikle bu şekilde anlaşılıyor. Efendim bu kaderimiz böyle. Yok alın yazımız böyle. Ne yapalım, yapacak bir şey yok şeklinde anlaşılıyor. Fakat tabii bu büyük bir çelişki yaratıyor bu bakış açısı. Çünkü eğer her şey yazılmışsa, eğer ben sabahtan akşama kadar yaptığım her şey zaten daha önceden bir kitapta yazılmış ve ben de onu yapmaya mahkumsam, o zaman kıyamet gününde Allahu Teala bana sen niye bunu yaptın, niye şunu yaptın, şunu yapman daha iyi olurdu nasıl diyecek? Çünkü ben de ona diyebilirim ki bu durumda zaten ben bunları yapmaya mecburdum çünkü bunlar kaderdi. Senin kaderindi. Senin benim için seçtiğin kaderdi, alın yazındı. Madem ki böyle, o zaman bana soru niye soruyorsun? Dolayısıyla bu genellikle anlaşılan şekliyle kader son derece yanlış bir bakış. Doğru kaderin anlamı nedir? Kader Arapça ve dini manası itibariyle Allahu Teala'nın sıfatlarının zuhuru demektir. Yani Allahu Teala'nın bir sürü sıfatı var. Hepimizin bildiği Rabbul Alemin sıfatı var, Rahman sıfatı var, Rahim sıfatı var, Malike Yevmiddin sıfatı var, Mucib sıfatı var, Alim sıfatı var, Sami vesaire vesaire. Bu sıfatların zuhuru, yani bu sıfatların muhtelif durumlarda, farklı farklı durumlarda kendini göstermesi ve bu şekilde bu sıfatların zuhuru kader anlamına gelir. Yani kader aslında bizim yaptığımızın yazılı olması anlamına gelmiyor. Bizim yaptığımıza karşı Allahu Teala'nın verdiği reaksiyon anlamına geliyor. Yani biz bir şey yaparsak Allahu Teala bize diyor ki sen eğer ateşin içine eline koyarsan ben eline yakarım. Bu kaderdir. Yani senin ateşin içine eline koyman kader değil. Ama eğer koyarsan o zaman bil ki ben o eli yakarım. Kader olan bu. Allahu Teala'nın o bizim amelimize verdiği reaksiyon. Eğer sen zehir yersen ben seni öldürürüm. Ama yiyip yememek senin elindedir. Ama eğer yersen o zaman bil ki böyle bir kaderim var, ben de seni öldürürüm. Şimdi tabii ki birisi Allah'a inanıyorsa o Allah'ın kaderine de inanmak zorunda. Yani aslında kadere inanmak aslında Allah'a inanmanın bir parçası. Çünkü eğer kader Allah'ın sıfatlarının zuhuru anlamına geliyorsa o zaman şu demek, Allah, yani boş bir tane Allah inanmak, boş bir tane Tanrı yaratmak, hiçbir şey yapmayan bir Tanrı'ya inanmak manasız bir şey. Biz Allah'a inanıyoruz dediğimiz anda şunu da inanmamız gerekiyor ki o Allah bir şeyler de yapıyor. Ve onun yaptığı şey kaderdir. Dolayısıyla hani bu günümüzde de belki önemli bir konu. Deizm tarzı bir inanç gelişiyor dünyada ki Allahu Teala sadece dünyayı yarattı ama sonra hiç karışmadı. Sadece yarattı ve bıraktı. Ama İslamiyet bize diyor ki hayır öyle değil. Allahu Teala'nın bir kaderi var. Kendisi olduğu gibi onun sıfatları da var. Ve o sıfatları belli bir şekilde kendine belli bir şekilde zuhur ederler. Belli bir şekilde belli bir durumlarda kendilerini gösterirler. Dolayısıyla siz sadece bir varlığa inanmayın. O varlığın bir şeyler yaptığına da inanın. Ve ne yaptığını da inanın. Ve bunu yapmak tabii bunu anlamak son derece önemli. Fakat şöyle de bir şey söyleyeyim. Bazı hadislerde kader konusunu tartışmayın. Çünkü bunu tartışanlar hep bazen yanlış tarafa gidebiliyorlar. Bunu duyunca bazı Müslümanlar Böyle düşüncelere kapılmışlar ki kaderi tartışmak hakkında düşünmek tamamen yasaktır. Ama aslında bu değil Peygamber Efendimizin kastettiği. Çünkü kendisi bu konuyu inanın, iman, imanın bir parçasıdır dedikten sonra bu konuyu tartışmayın vesaire demesi aslında yanlış olur. Kastettiği şu ki sadece kendi aklınızı kullanarak tartışmayın. Muhakkak şeriat ve vahiy ışığın altında bunu ele alın. Çünkü Allah-u Teala'nın sıfatları ne yapar, nasıl zuhur eder, nasıl kendini gösterir bunu Allah-u Teala bilir. Siz kendi aklınızda diyemezsiniz ki o Rahim'dir, Rahman'dır, onun rahimiyeti böyle kendini gösterir, onun rahmaniyeti böyle. O kendisinin söylemesi gerekiyor. Kendisi demesi gerekiyor ki ben bu şartlarda rahim oluyorum, bu şartlarda dualarınızı kabul ediyorum, bu şartlarda cezalandırıyorum, bu şartlarında ödüllendiriyorum vesaire gibi. Bunlar çünkü kader, Allah'ın sıfatları. Bunu siz kendi aklınızla çözemezsiniz. Ve bu konu dolayısıyla bir nevi böyle sırat köprüsü gibi. Hem bunu hakkında düşüneceksiniz ama vahiy ve şeriat ışığı altında düşüneceksiniz. Eğer hiç düşünmezseniz sırat köprüsünde bir tarafa düştüğünüz gibi bir tarafa düşersiniz. Ama yanlış düşünürseniz de bu sefer başka hatalar yaparsınız. Nitekim bu konuda çok da hatalar yapılmış. Bir sürü dinde kader konusu anlaşılmadığı için, yani Allah'ın sıfatları konusu anlaşılmadığı için hatalar yapılmış. Mesela reenkarnasyon inancı, bu tenasuh dediğimiz inanç aslında kader konusunun yanlış anlaşılmasıdır. Allah'ın sıfatları konusunun yanlış anlaşılmasıdır. Mesela Hristiyanlıkta şey var, küffare inanç var ki Allah-u Teala kendisi affetmiyor, edemiyor. Başkası onun günahlarının suçunu kendi sırtına alıyor. Bu nereden kaynaklanıyor? Bu kaderi anlamamaktan kaynaklanıyor. Yani şunu bilmemekten kaynaklanıyor ki Allah-u Teala kendi siz günah yapsanız da affedebilir. İlla ki günahsız birini, yani günahsız birini zaten affetmek ne manası var? Ama Hristiyanlar diyorlar ki Allah bir günah işlediniz mi affedemez. Günah işlediniz artık cezasını çekmek zorundasınız. Bu nedir? Kaderin yanlış anlaşılması. Çünkü Allah'ın bir sıfatın yanlış işleyişine inanmışlar. İşleyişin yanlış bir şekilde işlediğine inanmışlar. Mesela Müslümanlar için de durum farklı değil. Onlar da mesela inanıyorlar ki Allah-u Teala belli bir noktaya kadar peygamber gönderir, ondan sonra peygamber göndermez. Bu da kaderin yanlış anlaşılmasıdır. Allah-u Teala'nın peygamber gönderme sıfatının durduğunu, artık kendini göstermediğini, zuhur etmediğine inanmaktan kaynaklanıyor. Aynı şekilde mesela Müslümanlar inanıyorlar ki Allah-u Teala artık kimseyle konuşmaz. Eskiden konuşurdu. Bu Allah-u Teala'nın sıfatını, Konuşma sıfatını yanlış anlaşılmasından kaynaklanıyor. Bakın bunlar hepsi bu yanlış inançlar aslında kader konusunu yanlış anladığımız için kaynaklanmış şeylerdir. Ve nitekim bundan dolayı olsa gerek ki Kur'an-ı Kerim'de de Allah-u Teala En'am suresinde sanıyorum 92. ayetinde şöyle buyurmuştur ki وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِهِ, yani insanlar hakkıyla Allah-u Teala'nın kaderini, sıfatlarını anlayamamışlar. Bu sıfat konusunu, kader konusunu anlayamamışlar. Hakkıyla anlayamamışlar. Birçok Müslümanlar içerisinde de mesela yanlış inançlardan bahsettik ama kadere spesifik olarak bazı böyle aşırı inançlardan bahsettiğim bir kısım Müslümanların arasında bir grup var ki şöyle der ki Allahu Teala hiçbir şeye karışmaz. Sadece yaratıp bize bırakmıştır. Kitabı bize vermiştir ve bırakmıştır. Ve başka hiçbir şey yapmaz. Ama ikinci bir grup vardır. O da der ki Allahu Teala her şeye karışır. Bizim gün içerisinde yaptığımız her şeyi aslında Allahu Teala bize yaptırıyor. Bu iki inanç da aşırıdır ve ikisi yanlıştır. Ve tabii ki bunlar ahlakı tamamen bozan ve ahlakı kökten kazan inançlardır. Mesela bu şey gruptan bahsettim ya, bize her şeyi Allahu Teala yaptırıyor. Bunlar tabii bunu sadece söylemiyorlar. Kur'an-ı Kerim'e bağlayarak söylüyorlar. Ve Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerini kullanarak bunu gündeme getiriyorlar. Tabii birçok ayet var. Yani hepsinin üzerinden geçmeye ama ne gibi ayetler? Mesela Saffat suresi var. Orada 97. ayette Allahu Teala şöyle buyuruyor ki Vallahu halakakum fema ta'malun. Yani Allah size de yaratmıştır, amellerinize de yaratmıştır. Şimdi bu ayeti okuyunca diyorlar ki ha bakın aynen biz de bunu diyoruz. Allah hem bize yarattı hem amellerimize yarattı. Ve ondan sonra diyorlar ki işte bakın ne güzel işte kaderin ne olduğu ortaya çıktı. Bu şunu gösteriyor ki bizim amellerimiz bizim değil. Allahu Teala bizim amellerimizi de yaratmıştır. Ama bu doğrudan bir yanlış çeviriden kaynaklanıyor. Bunun anlamı Arapça olarak vallahu halakakum ve ma ta'malunun anlamı şu değil ki amellerinizi o manada yarattı ki siz mecbursunuz o amelleri yapmaya. Ama şu doğru tercüme şudur ki Allah size de yarattı ve o yaptıklarınız şeyler var ya, onları da neyle yapıyorsanız o ham malzemeye de Allah-u Teala, yani mesela bunlar put yapıyorlardı ve put yapanları Allah-u Teala dedi ki siz kime tapıyorsunuz? Size de yaratan Allah, o putlara yaratan da Allah. Yani o sizin amellerinizle elde ettiğiniz o put var ya, sonuçta o nereden geldi? Onu da Allah yarattı.
Dolayısıyla buna işaret eden bir ayeti yanlış çevirip Allah sizi de yarattı, amellerinizi de yarattı diye çevirince yanlış bir tarafa götürüyorlar olayı. Sonra başka mesela Tevbe suresinin 51. ayeti "Kul lan yusibana illa ma kataballahu lana." Bu da buna da çeviriyorlar ki de ki bize Allah'ın yazdığından başka bir musibet gelmez. Diyorlar ki bakın burada net bir şekilde yazmış. Dünyada ne kadar musibet varsa Allah bize gönderiyor. Ve dolayısıyla bu şunu gösteriyor ki kader var. Bu konu yani kader, bizim çektiğimiz her şey bir kaderdir. Kur'an-ı Kerim kendisi diyor bakın kul len yusibana illa ma kataballahu lana. Yani bize Allah'ın yazdığından başka bir musibet gelmez. Ama bu spesifik bir ayettir. Bir savaş ortamında münafıklar Müslümanları diyorlar ki siz boşuna savaşıyorsunuz. Boşuna savaşmayın, kendinize zarar vereceksiniz. Kafirler size zarar verecek. Buna cevaben Müslümanlar diyorlar ki bu savaşlarda Allah'ın büyük kaderi söz konusudur. Yani bu Kur'an-ı Kerim'in başka bir ayeti var. Kataballahu leyaglibanna ana ve rusuli. Yani Allah'ın kaderi şudur ki Allah'ın peygamberleri muhakkak kazanırlar. En sonunda galip gelirler. Bu ona işarettir. Ki Müslümanlar güzel bir cevap vermişler ki bize Allah-u Teala'nın o kaderinden başka bir şey gelemez. Bu durumda o kader var ki biz galip geleceğiz. Dolayısıyla bu da yanlış bir tercüme. Sonra mesela Araf suresinin 180. ayetinde de Diyanet mesela bu şekilde çevirmiş. Andolsun ki biz cinleri ve insanların birçoğunu cehennem için yaratmış olduk. Burada da diyorlar ki bakın Allah-u Teala kendisi bizi cehennem için yarattı. Allah-u Teala bizi kendisi cehennem için yarattıysa bu demek ki biz elimiz kolumuz bağlı kötü ameller işlemeye mecburuz. Ama bu da yanlış bir çevirme. وَلَقَدْ زَرَانَا لَجَهَنَّهُمْ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ. Burada le cehennehumun l'si, lam kelimesi, lam harfi Arapçada hem sebep için kullanılır hem sonuç için kullanılır. Ben biraz teknik konulara girmek istemiyorum ama kastettiğimiz şu, söylemek istediğim şey şu ki genellikle burada ayet gösterilen referanslarda yanlış tercüme söz konusu oluyor. Ve buna tabii biraz detayına girince o mananın hiç olmadığı, yani Allah-u Teala her şeyimize karışıyor, her şey yazılıdır, biz hiçbir şey yapamayız kendi irademizle, onun yanlış olduğu aslında anlaşılıyor. Sonra şey diyenler de yanlış, yani Allah hiçbir şey yapmıyor. Biraz önce okuduğum ayet, kataballahu liyaglibanna ve rusuli. Orada Allah diyor ki ben karışıyorum. Ben şuna ne zaman peygamber göndersem dünyaya, onun hayatına, onun o döneme karışıyorum ve onun galip gelmesini sağlıyorum. Dolayısıyla bu ayet net bir şekilde bize söylüyor ki Allah-u Teala yeri geldiğinde karışıyor da. Dolayısıyla ne bu inanç doğrudur ki hiç karışmıyor, ne bu inanç doğrudur ki sürekli karışıyor. Gerçek bunun arasındadır. Şimdi bunun Arkasında aslında biraz bazı yanlış düşünceler de var. Allah-u Teala'nın bir sıfatı var, alim sıfatı. Yani Allah-u Teala her şeyi bilir. Ve bu alim sıfatını kullanarak diyorlar ki eğer Allah-u Teala her şeyi biliyorsa, yani gelecekte benim ne yapacağımı biliyorsa o zaman ben bir nevi yapmaya mecburum. Çünkü eğer ben o Allah-u Teala'nın bildiği şeyi yapmazsam Allah-u Teala'nın ilmini yanıltmış olurum. Ve Allah-u Teala'nın ilmini yanıltmış olamam. Dolayısıyla Allah-u Teala'nın benim gelecekteki amellerimi bilmesi benim onları yapmaya zorunda olduğumun bir ispatıdır. Ve bunu bu şekilde bu iddiaya sunuyorlar. Bu da tabii alim sıfatın ve kader sıfatın birbiriyle karıştırdıklarından kaynaklanıyor. Alim sıfatı tamamen başka, kader tamamen başka bir konu. Alim sıfatı bir kere gelecek ve geçmiş ve bugün kavramları Allah-u Teala için geçerli kavramlar değil. İnsan için geçerli kavramlar olduğu için insan o şekilde düşünüyor. Bakın size bir örnek vereyim. Mesela biz hepimiz televizyonda belgeseller izliyoruz. İkinci Dünya Savaşı'nda hakkında belgeseller izliyoruz. Önümüzde bir takım şeyler geliyor, onları izliyoruz. Şimdi onları izleyince biz İkinci Dünya Savaşı'nda ne olup bittiğini anlıyoruz, görüyoruz. Fakat bu şekilde bizim İkinci Dünya Savaşı'nda ne olup bittiğini bilmemiz acaba şu manasına mı geliyor ki orada biz Hitler'e zorladık, mecbur bıraktık ki o yaptı, ne yaptıysa onu yapsın. Yani bizim bu şekilde bunu biliyor olmamız onu Hitler'e zorladığımız manasına gelmiyor. Niye gelmiyor? Çünkü biz bunu şu anda bizim için geçmiş nasılsa Allah-u Teala için gelecek de o şekilde. Bakın geçmiş söz konusu olduğunda kimsenin kafası karışmıyor. Herkes diyor ki tabii geçmişteki gibi bir olay hakkında bir şey bilmeniz onu zorladığınız anlamına gelmez. Ama bunu unutuyorlar ki Allah-u Teala için geçmiş ve gelecek aynı şeydir. O dışarıdan hepsine bakıyor. Onun bilmesi sadece şu anlamındadır ki nasıl bir bazen babalar, anneler de kendi çocuklar hakkında her şeyi biliyorlar ki o kadar iyi bir şekilde tanıyorlar ki çocuğunu. O anne hemen söyleyebilir. Şimdi bak bu yemekten sonra hemen kalkacak, gidecek oradan şu falanca şekerini alacak ve yiyecek. Çünkü kendi çocuğunu biliyor. Onun içine biliyor, onun huylarını biliyor. Aynı şekilde annenin çocuğunu bildiğinden milyonlarca misli daha fazla Allah-u Teala bizim içimizi dışımızı bildiği için bizim ne yapacağımızı biliyor durumumuza göre. Fakat bizim ne yaptığımız tabii bizim kendi irademizle ilgili bir şeydir. Şimdi burada bir soru daha var. Birazcık bir konu devam edip bırakayım. Çünkü dediğim gibi bu konu uzun ve başka programlarda ele almak lazım. Bir iki şeyden daha bahsedeyim sonra bırakayım. Bir şey denilebiliyor ki bakın Allah-u Teala eğer bizim gelecekte ne yaptığımızı biliyorsa O zaman yanlış bir şey yaparken niye bize durdurmuyor? Çünkü biz biliyoruz, mesela diyelim biz öğrensek bir yerden ki bir adam bu gece bir adamın başka bir adamın evine gidecek ve onun evine soyacak. Hemen bunu durdurmaya kalkışıyoruz. O adama engel olmaya kalkışıyoruz. Madem ki bu doğru olan budur, yani bir şey öğrendikten sonra ona engel olmak, o zaman Allah-u Teala için de doğru olan bu değil midir diyorlar. O zaman Allah-u Teala niye bile bile, bütün insanların yaptığı kötülükleri bile bile onların bu kötülük yapmasına izin veriyor diye bu soru soruluyor. Aslında bu soru da yanlıştır. Tamamen yanlış bir bakış açısından kaynaklanıyordur. Bunun doğru örneği bu değil. Bunun doğru örneği şu. Bir imtihan düşünün, bir imtihan odası. Orada öğrenciler sınav veriyorlar. 40 tane 50 tane öğrenci oturup sınav kağıtlarını dolduruyorlar. Ve hoca onların arasında geziyor. Her bir öğrencinin yaptığı, verdiği sınavı görüyor. Onun ne cevap yazdığını görüyor dolaşırken orada. Ve bir sürü öğrencinin yanlış cevap yazdığını da görüyor. Fakat hangi hoca o anda bir çocuğun yanlış cevap yazarken görünce durduracak ve diyecek ki doğru cevap budur? Hiçbirisi, çünkü sınavın manası kalmıyor. Eğer Allah-u Teala da bu dünyada her amele engel olmaya kalkışırsa, aynen o hocanın sınavda dolaşırken çocukları ha çocuğum sen yanlış yapıyorsun, böyle değil de böyle yaz demesi gibi, o demesi ne kadar yanlış olursa bu da örnekte o kadar yanlış olur. Şimdi bu karışıkların tabii sebebi biraz da yanlış kelimelerin seçimi. Şimdi kader konusuna karşı tedbir kelimesi seçilmiş. Yani takdir kelimesi var ve tedbir kelimesi var. Ama sanki bunlar birbirinin tersiymiş gibi. Ve tedbir ve takdir deyince bu bazı kafa karıştırıcı sorular aklımıza geliyor. Ama tedbir insanın işi değil sadece. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Allah-u Teala da tedbir yapar. Allah-u Teala içinde tedebbür kelimesi kullanılmıştır. Bunlar birbirinin zıt, yani birisi Allah-u Teala'ya ait, birisi kula ait şeyler değildir. Kur'an-ı Kerim'e göre doğru iki kelime kader ve kasb kelimelerdir. Kader Allah-u Teala'nın sıfatlarının zuhurudur. Kasb ise insanın çabasıdır. Bu doğru kelimeler kullanılsa aslında kaderin ne kadar faydalı bir şey olduğu anlaşılacak ve bu bütün şu hatalardan kurtulacağız. Ve dediğim gibi bu iki aşırı ekstrem vardı ya ki birisi bize her şey yaptıran bir Allah var. O zaten böyle bir Allah'a karşı nefret uyandıran bir düşünce. Ki bir Allah var zorla beni kötülükler yaptırıyor. Sonra kıyamet gününde de bana soruyor. Bu Allah-u Teala'ya karşı sevgi yaratacağına nefret yaratıyor. Diğer inanç ki Allah-u Teala hiçbir şeye karışmıyor. O da sevgiye engel oluyor. Çünkü düşünseniz eğer birisi dese ki sizin hayatınız ne kadar kötü giderse gitsin Allah hiçbir şeye karışmayacak.
O zaman da diyeceksiniz ki o zaman bana ne böyle bir yaratandan? Ben kendi çareme kendim bakmak zorundaysam madem öyle. O zaman böyle bir Allah'ın bana lazım değil. Dolayısıyla bu da sevginin kökünü kazan bir inanç. Öbür inanç da nefret doğuran bir inanç. Bu ikisi yanlıştır. İnşallah başka bir programda bunun detaylarına girebiliriz ama bugün biraz uzadı. Burada bırakalım. Cezakumullah.
Evet, Ankara'ya, Atik Bey'e teşekkür ediyoruz. Dilinize sağlık efendim. Evet, sıradaki soruya geçmeden önce müsaade ederseniz izleyicilerimize ben bir yeni çıkan kitabımızı takdim etmek istiyorum. Bu kitap cemaatimizin kurucusunun, yani vaat edilen Mesih ve Mehdi Aleyhisselam'ın 4. halifesinin kaleme almış olduğu kitaptır yıllar önce. Daha doğrusu yanılmıyorsam halife seçilmeden 6-7 sene önce galiba bir makale ele almıştı. Ve bu makaleyi biz yani yeni basıldı, Türkçe olarak çevrildi. Mürebbi Raşit Bey tarafından, Allah razı olsun, emeğinin karşılığını Allah-u Teala versin. Ve izleyicilerimiz şayet ilgi gösteriyorlarsa doğal afetle ilgili. Çünkü bazen oluyor, hayatta doğal afetler oluyor. İşte bir kesim vardır ki bu Allah'ın bir azabıdır diyorlar. Bazen de oluyor ki ilahi azap geliyor. Diğer kesimde diyor ki hayır, bu doğal afettir, onunla alakası yoktur. Yani bu çok tavsiye edebileceğim bir makaledir, bir kitaptır. İzleyen izleyicilerimiz WhatsApp üzerinden adreslerini gönderip bu kitabı izleyebilirler veya mail adresinden islamiyetinSesi@mta.tv e-mail adresimize adresinizi gönderip bu kitabı ücretsiz olarak sizlere ulaştırabiliriz efendim.